Sutbon Artizan Keçi Sütü Ürünleri. Hoş geldiniz. Çiftliğimizde hayvanlarımız özel meralarında ve sağlıklı barınaklarında yedikleri güzel otları mucizevi bir süte çeviriyor. Bundan da muhteşem lezzette ve sağlıkta keçi sütü ve keçipeyniri üretiyoruz. Biz artizan üretim yapıyoruz. Artizan üretim, sütümüzü kendimiz yaptığımız, mayasını kendimiz hazırladığımız, kendi hayvanlarımızdan elde ettiğimiz günlük taze taze üretilen sütü anında hiçbir araca yüklemeden olduğu yerde, kendi çiftliğin içerisinde butik mandırada size özel hazırlanan bir peynir sunuyoruz. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Hazır dikilmiş bir kıyafet mi yoksa özel bir terziden, özel bir kumaştan üstünüze göre dikilmiş bir elbise mi? Bu onun kadar kaliteli bir üretim anlamına geliyor.
Bak orada.
Ne?
Orada.
Bak kızım.
Bak uçuyor.
Bak bak.
Bak iyi. Ne?
Bak bebeği aşağı gelmiş.
Bak kim?
Bak bak.
Aa, bir şey vuruyor.
Bak bak tam burada bebek. Görüyor musun bebeğini? Bak tam elimi koyduğum yere bak.
Evet. Aa, evet.
Gördün mü? İstiyoruz ki elimizdeki muhteşem olan mucizevi sütümüzü insanlara sağlık, sıhhat ve lezzetli bir gıda olsun. İnsanlar bunu tükettikçe hem keyif alsınlar hem de çok daha sağlıklı bir gıda tüketsinler. Hem Türkiye'de hem dünyada insanlar gerçekten sağlıklı ürüne ulaşmak için gerçekten bu endüstriyel üretimden artık kurtulmak istiyorlar. Allah insana nasıl ilim verir diye çok merak etmiştim.
Yani bütün
Siz istiyorsunuz, bir şey istediğiniz zaman onun ilmi size gönderiliyor. Yani ben hakikaten peynir yapma konusunda ne bilgim olabilir? Bu konuda bir uzmanlığım yok ama aşağı yukarı 2 yıl çalıştım. Dene, dene, dene. Yani yaptığımız peynirler, eşimiz dostumuz bıktı <laughs> peynir yemekten, biz öyle. Ama en sonunda kızımın yiyeceği bir peynir yapabildim Allah'a çok şükür.
De illaki analizlerden geçiyordur ama sizin analiziniz biraz kızınız galiba.
Lezzet kısmı orası. Analizler zaten yapılıyor. Yani doğru yapmak zorundasınız. Ama lezzet kısmında gurmemiz, kızım tamam dediği noktada evet satabiliriz dedik bunu. Yani buradaki en büyük sıkıntım ilk yıllarda sütümüz de azdı. Hani üretim yapsan yapılacak kadar değildi. Biraz sütümüz artınca hani bunu yapmak istiyorsun ama bu kadar kaliteli bir sütü veriyoruz, bozuyorlar. Yani ben süt verdiğim insanlardan da satın aldığım şeyi beğenmiyorum. Öyle bir şey yapmalıyım ki gurur duymalıyım bununla. O haz belki de şey gibi bir sanatçının
Eseri gibi.
eseri gibi oluyor. Onunla mutluluk duyuyorum tabii ki. Şimdi biz burada şeye kadar çıkacağız. Yani 1000 anne olana kadar burada büyüyeceğiz. Yani o da ne demektir? 1000 anne aşağı yukarı 3-4 ton günlük süt te gelir. 3-4 ton süt yaptığınız zaman tabii ki ciddi bir üretim çıkmış olacak. Yani burada da şu anda yani yurt dışından talepler var. Fakat bizim hani üretim kapasitemiz henüz oralarda değil.
Kızımızın alerji sorunu vardı. Bebekken sürekli katkı maddeli gıdalardan dolayı sıkıntı yaşadık. O yüzden hani böyle nasıl bir şey üretiriz diye düşündük. Sağlıklı yaşam için. Ve keçi üretelim istedik. Bunun sütünden, yoğurdundan, peynirinden her şekilde faydalanalım istedik. Yaşam olarak da çok güzel. Doğayla iç içe yaşıyoruz, burada yaşıyoruz. Daha önce şehirde gitgellerimiz oluyordu ama taşındıktan sonra daha huzurlu bir ortam içindeyiz. Hayvanlarla birlikte, insanlarla uğraşmaktan daha güzel, daha keyifli, eğlenceli. Bir zorluk yaşamıyoruz. Herkese tavsiye ederim.
Babam peynir yapmasına yardım ediyorum. Ondan sonra oğlakları beslemeye yardım ediyorum.
Çiftçi arkadaşlarıma şunu öğütlüyorum. Artizan üretim Türkiye'de insanların, çiftçilerin ve üretim yapan diğer tüm işletmelerin kurtuluşu anlamında bir mevzu. Çünkü biz ham maddeyi doğru bir şekilde insanlara ulaştıramadığımız sürece hem tüketici sağlıklı gıdaya ulaşamıyor hem de biz sürdürülebilir bir hayvancılık ve tarım yapamıyoruz. Dert şudur ki insanlar Ödedikleri bedeli tam karşılığını istiyorlar. Biz de bunu üretiyoruz zaten. Ürettiğimiz şeyi insanlara ulaştırmanın yolu çok da zor değil bence. Birazcık daha çaba ve bunu muhteşem güzel bir ürüne çevirip insanlara ulaştırdığımız an herhalde çözümü yakalayacağız. Ve bundan sonraki dünyanın gidişini de göz önüne alırsanız gerçekten artizan üretime ihtiyacımız var. Biz kendi ürettiğimiz, kendi markamızla ürettiğimiz Sutbon ürünlerini oğlumla beraber, eşimle beraber ailecek size sunmaktan gurur duyuyoruz. Afiyet olsun, şifa olsun. Sağlıkla kalın.